Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle M T A bir beş handling kod yapacağız. Bunları ben tek tek atacağım. Ee, tüm handlingleri bir videoda yapmayacağım. Yani karışıklık oldu. Az önce sildim tüm videoyu. Başlayalım. İlk hız handlinginden başlayalım. Görelim. Toz, Newport, silelim. Bu hız handlingi şu an yok. İbreye dikkat edin. Bakın kaç şimdi şey alacak. Uh. Aha, uçma, uçma, uçma. Hayır. Denize uçtu. Geri ışından. Hop. Geldik. Allah'ım ekranı su yağdı ya. Ay, su yağdı diyorum, denize gidiyor. Yani bu böyle şöyle bir tanıtım yapalım. Drift. Drift handlingimiz budur. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.